Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir mükemmel araba yapacağız. Bir dakika, şöyle küçülteyim. He. Bugün yine yanımda uzaklardan bir tane arkadaşım var. Önceki videoda da vardı. Ee, nereden gelmiştin?
Ödemiş.
Evet, Ödemiş'ten geldi. Neyse, biz buna başlayalım şimdi. Ee, ben bunu hemen bozayım. Evet arkadaşlar, ben bozdum. Şimdi ilk olarak şöyle bir parça var. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle tekerleklerini çıkarıp. Allah, çıkmıyor. Allah. İşte şöyle falan oluyor hani. Böyle alt araba parçası var. Ona tekerlekleri ve lastikleri şey yapıyorsunuz. Böyle.
Takıyorsunuz.
Evet. Tatıyorsunuz.
Takıyorsunuz tak.
Hayır, o tatıyorsunuz. Yok öyle bedava. Neyse. Hangisi daha yüksek? İki tane bu var. Neyse şunu. Tamam neyse. E, şunu alalım. Şuraya takıyoruz. Sonra bunu alıp buraya,
İki tane aynı parçadan ardı ardı.
evet, ya da direkt kare fark etmez.
Evet.
Sonra Bebelak Gold parçasından mükemmel bir şekilde takıyoruz. Mükemmel yani, evet. Nasıl, araba bu sefer gerçekten güzel oldu. Sonra şu ikisinden olacak, pardon.
Düz. İki tane düz parça.
Öyle şey. Ah. Tamam, devam edelim. Bu arada bunu önceki videolarında Lego'dan Ferrari yapmıştık. Köpek Ferrari'ye benzemiyordu. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Devam. Hmm. Bunu alıyoruz. Dur. Şöyle göstereyim. ikiye üç. Açık kahverengi midir? Hangi renktir? Sütlü kahve mi derseniz artık gelirsiniz. Bunu tam şöyle ortaya takıyoruz. Tam bu kısma gelelim. Üzerine şunu takıyoruz. Sonra buraya bunu takıyoruz.
Kara parça. Kalın.
Sonra bunu buraya takıyoruz. Şöyle. Sonra
Görüntümüz tam böyle oluyor.
evet. Bunu da böyle takıyoruz. Tamamdır, bitmek üzere. Direksiyonu takıyoruz.
Direksiyonumuz.
Tamam, sonra buralara ikisini de ikili. Ha, bu arada evet, yanımda köpek adam kitapları var bu sefer. Uzun zamandır böyle kitap koyup çekmiyordum. Benim de canım istedi.
Ve son dokunuş.
Evet. Bence gayet mükemmel bir araba oldu.
Aa, mükemmel oldu.
I woke in the BUGATTİ. Bence ekstra güzel.
Harika. Nice.
Neyse, şimdi ben buna bir tane
Aa, şey, em.
Ho!
Aa, dur bir dakika daha başlatma. Başlat.
Başlattım bile. Hehe. Bunu takalım. Ayakta köylü. Bunu daha da ayakta yapmak için takılıyorum böyle. <laughs> Aha takıldı. Ho, a, a, a.
Bu.
U. Ne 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 ne. Ne ne. Evet.
Ve öldü.
Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Kalp krizi geçiriyor.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kanala like atıp abone olursanız ve yorum atarsanız çok sevinirim.